Yaren, saçını ne renk istiyorsun tatlım?
Yeşil.
Kırmızı.
Yeşil.
Niye bu kadar yeşili seviyorsun Yaren?
Çok seviyorum işte.
Ama bize yeşil boya yok ki tatlım.
Ben çok seviyorum.
Boş ver ya, yeşile boya mı yak Yaren?
Yeşil.
Niye yeşil seni mutlu mu ediyor?
Evet.
Allah Allah.
Çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Rengi evet.
Ne yapalım annesi? Boyayalım mı yeşili?
Boyayın boyayın, yeşile boyayın.
Yok ya, boş ver ya. Bak sevgili müdür. Sen buranın müdürü olduğun için şekerim.
Evet.
Bilmiyorum, düşünmemiz lazım. Kırmızıya boyayak gitsin ya.
Yeşil.
Ya Yaren ya. Ne yeşili ya. Kırmızı ya.
Yeşil Hülya teyze.
Bir kırmızı yaptıydık biz Yaren saçını da hemen anında geri boyadıydım ben.
He.
İğrenç olmuştu.
Evet.
O da tek şöyle kız da yapamadıydı zaten. Şu burada bir kız açmıştı ya. Sonra Kazanlı'da açtı.
He, Deniz'den bahsediyor.
He.
Ama Yaren şu anda acaba muradına ersin mi?
Ersin.
Hayallerine kavuşsun mu?
Kavuşsun kavuşsun.
Yaren,
Biz çilek
Evet.
ne diyorsun?
kırmızısı istedik. Kız bize şey yaşlı teyze kızılı yaptı.
Ya yeşil dedik, mavi dedik.
Yok yok, ilk ben öyle beyazlarını öyle attırmıştım. Güzel kırmızı. Beceremedi, elbisene de oryal bulaştırmıştı. İçeride de Yaren'e demiş ki annene söyleme elbisene oryal bulaştırdığımızı.
Yaren.
Sanki ben elbiseyi görünce anlamayacağım yani. Kot elbisesi vardı.
Hayır duruyor.
Yaren, ne diyorsun?
Efendim.
Yeşil mi olsun hayalindeki renk mi yoksa benim istediğim renk mi?
Evet. Yeşil hayır, yeşil.
Allah Allah. Yeşili niye bu kadar seviyorsun ya? Doğa olduğu için mi?
Evet.
Doğayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ya boş ver doğayı, niye seviyorsun ya? Sevme doğayı yani.
Ben yeşil.
Doğa güzel mi? Doğa hayat mı sence?
Evet.
Doğa senin kadar sevmezse de nasıl sevsin? Doğa hayattır.
Doğa
Evet.
Başka
sevilir değil mi kızım?
Evet Hülya teyze.
Sevgili müdür, işe devam edecek misin benimle?
Evet.
Yolun sonuna gelsek de gene devam edecek mi?
sonuna kadar.
Evet.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Nasılsın Hülya abla, iyisin?
Teşekkür ederiz. Vallahi ne olsun işte.
Gel otur hadi onları da köşeye kadar ben hemen.
Neyse Yarencim.
Şuraya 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 şuraya.
Rengine bakacağız en son, tamam mı tatlım? Yeşil mi kırmızı mı?
Erkekler nasıl yeme?
Yeşil.
Kırmızı.
Yeşil.
Hadi hadi, yeşil yeşil diyor müdürüm. Müdürüme yeşil yapıyor.